GTA'nın atası bir oyun arkadaşlar bu.
20 milyon versen şu an vermem. Bu anahtarı kilitliyorsun. Kilitleyip gidersen klavye çalışmıyor.
Street Fighter 2. Selam abi, nasılsın?
Selam, hoş geldiniz. İyi, sen nasılsın?
İyi ben de, ne olsun? Evet, çok acayip, muazzam bir yerdeyiz. Aklınıza gelebilecek geçmişte ne gördüyseniz hemen hemen bu odanın içerisinde var. Kapalı kutu cihazlar var, sıfır cihazlar var, faturası üzerinde olanlar var. Hepsine bakacağız. Abi gel sen de bize göster.
Tamam, göstereyim.
Direkt dalalım odaya diyorum.
Aynen Dav.
Önce abi Emrah Uysal, Emrah abi koleksiyonersin ve çok ünlü bir global sayfanın da sahibi Retro Computer diye.
Merhaba. Aynen.
Ben ilk başta sen bayağı Amerikalısın falan zannettim, böyle takip ediyordum hatta.
Aynen.
Oradan denk geldik. Ben bir retro bir şey paylaştım.
Hı hı.
Story'de öylesine bir paylaşım yaptım. Çok güzel oyundu falan diye. Türkçe cevap geldi, böyle şok oldum zaten. Bir buradasın, bir yurt dışındasın.
Ben buradayım, aynen, bir Amerika'dayım işte. Gidiyorum, geliyorum.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben yazılımcıyım normalde. Web tasarım, yazılım.
Yazılımcısın. Oradasın. Şirket orada.
Oradayım. Aynen. Burada da var.
Aileyle beraber mi gidip geliyorsun?
Yok, eşimle birlikte.
Başlayalım abi ya. Şuradan bilindik şeylerden başlayalım ya.
Aynen. FIFA 99'dan mı?
FIFA 99'dan başlayalım. Bunun introsunu izleme şansınız var mı?
Var. Yeniden kapatıp açmam lazım.
Ha, biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Önceden böyleydi çünkü.
Aynen. Ben bu bilgisayarı bit pazarından buldum. Bulduğum gibi içinde hiçbir şey silmedim yani.
Ha.
Sonradan kendim bir şeyler eklemişimdir.
Bir de o zaman fotoğraf fotoğraf yoktu bilgisayarlarda.
Aynen.
Bizim çocukluğumuzda fotoğraf çekecek bir şeyimiz yoktu ki.
Hiçbir şey yok ya. Boş geliyordu.
Boş geliyor, direkt oyun.
Mesela şeyi var, TV kartı var, Inca.
Ya hatırlıyorum ben bunları.
Mario vardı içinde. Gerisini ben yüklemişimdir.
Carmageddon sen mi yükledin? Bu benim bir ara derslerimin kötü olma sebebi.
Aynen.
Hep internet kafe kaçıp Red Alert oynuyorduk. Gelmiş geçmiş en iyi oyun introsudur.
Ben 98'i daha çok beğeniyorum.
Vallahi.
Aynen.
EA Sports. It's in the game. Right about now. So check it out now.
Mahalleye ilk bilgisayar geliyor. Şimdi adını <laughs> vermeyeyim arkadaş. İşte bilgisayar açtık, bekliyoruz. Press any key yazıyor, tamam mı? İngilizce falan hiçbir şey yok bizde yani. 6-7 yaşlarındayız. Klavyeden any tuşunu arıyorlardı. Hatırlıyor musun? Var mı sizin mahallede, çıktı mı böyle?
<laughs> Yok yok yok.
Hani burada mesela end yazıyor, insert yazıyor.
Evet.
Any yazan tuşu arıyorduk mesela. Basmamıştık bir ara böyle bir. Bunda W'ye mi saydırıyorduk koşmakta?
Ya W'du ya E'ydi. Ben de tam bilmiyorum.
Berkamp mı? Anne kaymış. Bu Apple 2C diye geçiyor.
Apple. Apple 2C diye geçiyor. Aynen. 80'lerden. Ya onun bir tane oyunu var bende. Şu meşhur oyunu buymuş bunun.
Karate Champ diye.
Aynen. Oyun da şey Bir tarafında bunu çalıştırıyor. Diğer tarafı da Commodore 64'te çalışıyor. Yani disket o şekilde yapılmış.
Oo, çok acayip.
Yani burası Commodore 64. Böyle takınca da bunda çalışıyor.
Bu 3.25 mi bu disket?
Bu 5.25 disket.
5.25 5.25 disket.
Yani inç olarak 5.25.
Bundan sonra zaten bilinen disketlere geçti.
Aynen şunlar.
Ondan sonra CD'ye geçip kaybolduk.
Şunlar var. Bizim en çok bildiğimiz bu.
Aynen.
Ama bir de tabii Amerika'da kullanılan şunlar var. Zip 250 megabaytlık var mesela.
Ha, bu yoktu. Bu bize hiç gelmedi zaten.
Tamam, Türkiye'de yoktu bunlar aynen. Bu 100 megabayt vardı. Ama onların şeyi de farklı.
Okuyucuları da floppy'leri.
Okuyucusu da bu. Floppy'leri aynen.
Bunları biz hiç görmedik mesela.
Burada yoktu bunlar. Çalışır mı bilmiyorum şu an.
Bir de böyle heyecanlı bekleyiş var. <laughs> Takıyoruz ama ne olacak belli değil. Ya çok eski olunca ne zaman
84'ün galiba bu bilgisayar.
senden 2 yaş küçük, benden 3 yaş büyük.
<laughs> Ama şu an gelmedi bu. Gelse gelirdi.
Disket buraya takılıyor yanda.
Bu tutma yeri de var burada. <laughs> Aynen, taşınabilir.
Taşıyabiliyorsun da.
Burada bunun da böyle çok şey yapmış.
Kompakt.
Aynen.
Şuradan tutup kaldırıyorsun. Önceden öyle millet bilgisayarı götürüyordu. Yani laptop yoktu zaten.
Evet. Bu da öyle bak mesela Macintosh'un klasik.
Bu Macintosh da öyle aynı şekilde.
Aynen bu şey eMac diye geçiyor. Bu daha bir diğeri tabii büyük.
Biraz daha büyük. Bunun arkası renkleri vardı.
Çok ağır bir de bu.
Onlar da taşınabiliyordu.
Evet, çok ağır bir de o.
Aa, geldi. İlk iPhone'un arka planı. Çocukluğumuzun korkunç oyunu bu.
Carmageddon. <laughs>
Bunda işte araba yarışı bu. Şey söylentisi vardı. İşte yasaklanmış. Amerika'da bir çocuk bunu oynayıp arabayı milletin üstüne sürmüş falan filan, etkilenmiş bu oyundan diye.
Evet, evet.
Bize de yasak diye biliyordum ben bunu. Yasak değil yani şey efsane vardı.
Bilmiyorum. Bizde evet.
Bize yasak değildi gerçi de. Peki Instagram hesabını nasıl açtın? Yani nasıl karar verdin?
Instagram hesabını şey yaptım. Böyle yatıyordum. Tamam mı? Tam doğum günümdü. Bir tane birileri paylaşıyor. Devamlı işte bilgisayar açıyor. Bende de bir tane bu var sadece o zaman. Şu var. Bilgisayarı açıyor işte Windows 98 açılıyor falan, onu gösteriyor.
Yavaş yavaş bekliyor.
Her gün de aynı videoyu çekiyor ama Doom çekiyor falan. İşte onu gördüm. Kendim öyle ben de açayım dedim ama ben ilk açtım. Onun gibi yaptım. O Doom falan paylaşıyordu. Ben ilk FIFA 98'i paylaştım. İlk paylaştım. Onu paylaşınca FIFA 98 patladı. Bir anda 3 milyon falan izlendi. Sonra dedim bir de Windows 98 kurarken çekeyim. O da 5-6 milyon izlendi. Öyle yani arkadaşlarıma göster inanmıyorlar.
Zaten görünce, zehri alınca git.
Bak diyorum sen diyor şey yapmışsındır. Hani fake takipçi satın al.
Takipçi al.
Dedim almadım, kendi kendine oldu.
Bir hesabın istatistiğine bakabilir miyim ya? Bu gizli. Bak.
Brezilya'da çok var.
Brezilya ama Amerika ikinci.
Evet.
Türkiye tabii ki de.
Çok ünlüler takip ediyor ya. Mesela ilk videomu var. Sims videom. Kendall Jenner falan beğendi. Sims videosu var ya ilk 42 milyon mu ne izlendi o?
Vay. Sen 3 yıldır mı yapıyorsun?
Aynen 3 yıldır topluyor.
Aa, 3 yıldır nasıl yaptın o kadar takip?
3 yıl bile olmadı ya. Ben takipçi benim bir yıl oldu. Bir yıldır.
Bayağı da patır patır izleniyor.
Aynen izleniyor.
Sen reklam falan da alıyorsun. Ben sürekli görüyorum.
Evet.
Böyle şey hani anlıyorum tam reklam olduğunu. Ad yazıyor tabii global olduğu için hesap. Bu arada global bir hesap. Yani full onlar yazıyor sana. Ve hep böyle mantıklı reklamlar alıyorsun. Hani şey bizdeki gibi çok çiğ durmuyor yani sen en aldığın reklamlar.
Şey yapay zekalar geliyor. Yapay zeka firmaları değil.
İkimizin de 1 milyon takipçisi var ya. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Mesela buraya bipleriz istemiyorsan da.
Tamam <laughs> fark etmez.
Ne kadar?
Ne?
Mesela bir story gelirin.
Reklam olarak.
Ya story ben atmıyorum aslında da bir tane Reels'ı şimdi genelde şöyle istiyor firmalar.
Reels.
Diyor bana diyor 5 tane Reels yap diyor. Ne kadar verelim diyor.
Aha.
Ben diyorum işte ChatGPT'ye soruyorum orada. O da diyor 5000 dolarla 15.000 dolar arası bir para söyle diyor. En az 5 Reels için.
Bilmeden böyle yüksek attığım bir fiyat oldu mu?
Oldu.
Kaç dedin mesela? 10 bin lira.
Bir tane Reels'e yani dolar çekmiştim. Bir Reels için.
Kabul ettiler mi?
Kabul etti.
E tamam.
Netflix Games.
Games. E tamam, mantıklı çünkü.
Netflix tabii aynen onlar büyük firma diye.
E tamam o zaman range o senin aslında.
Onlar da Street Fighter'ı getiriyorlarmış. Şeye işte Netflix'e Street Fighter getirdiler.
Netflix'e.
Ama ben o zamanlar daha yeniydim. Daha 506 çok reklam almamıştım.
Çok iyiymiş ya. Yani gayet güzel. Bak sektör böyle. Aklınızda bulunsun. Abi bu ne?
Bu da
IPC, IBM'in fontlarıyla yazılmış.
aynen ama değil şey. Farklı bir şey. Bu da şu anahtarı var ya. Bu anahtarı kilitliyorsun. Tamam mı? Şimdi kilitleyip gidersen klavye çalışmıyor. Genelde muhasebecilerin bu ya. Muhasebeciler kullanıyormuş bunu.
Ha. Çok acayip ya.
Şu an çalışıyor ya bak. Şu an çalışıyor. Lock yap. Klavye çalışmayacak.
Dur bakayım, geldim. Heh tamam.
Şu an çalışmıyor.
Ben tam tur çevirdim.
Yani tam Türkçe. Yani şurada yazıyor zaten.
Bunu da...
Lock, unlock yazıyor ya. O da benim ilk bilgisayarım.
Bu mu?
Olivetti aynen.
Olivetti.
Babam almıştı.
Aa.
Ya bu değil de yani bu onun benzeri.
Marka olarak. Olivetti sonra printer markası falan oldu bunlar. Printer'ları da vardı.
Evet, printer çok fazla var Olivetti'de. Şu anda bile var galiba ya Olivetti'nin yazıcıları.
Olivetti. Burada ne yazıyorduk? SF2 mi?
SF2 yaz direkt girer.
Enter mı?
Enter.
Geldi. Street Fighter 2. Atari salonlarında ilk oynadığımız Street Fighter'ın birebir aynı versiyonu.
Evet.
Hiç oynayamazdım. Ben Mortal Kombat'çıyım. Aha. Yakalayamadım ki. GTA'nın atası bir oyun arkadaşlar bu. Driver. Yani bu oyun olmasaydı GTA olmazdı diyebiliriz herhalde rahat rahat.
Bence de yani. GTA'dan. 1 ile 2 ile aynı dönemde galiba.
Aynı dönem geldi.
Ama şey
Zaten GTA 1 var mı sende şu anda?
içinde vardır.
Ona bakarız GTA 1'i gösterirsek. Çünkü GTA'nın bununla alakası yoktu. Tepeden bakıyorduk böyle piksel piksel bir oyundu.
<laughs>
Bu Driver tüm dünyayı sardı.
Daha gelişmişti.
Ondan sonra GTA 3'te herhalde.
Evet, GTA 3'te evet.
Driver gibi yapmaya bak.
Tabii bug var. Kesik kesik.
Tabii tabii.
O ekran kartı.
Araç da bir anda önüne belirliyor.
<laughs>
Evet, arabayı çarpınca bu arada baştan. Mesela gidiyorsun, araba yok önünde. Bir anda pat diye çıkacak şimdi. Geldi. Polis arıyor şu anda mesela. Fark ettiğiniz gibi GTA'daki aynı şey yani. En anlamlı ya da en garip hikayesi olan parça hangisi burada?
Bence şu Witch 20'leri kutulu bulmak çok zor. Türkiye'de çok zor.
Şu abi.
Aynen.
Bu.
Aynen. Commodore 64'ten önce çıkmış bunlar.
Başka var mı açık mesela burada?
Açık şu var. Şu an açık versiyonu orada zaten oynayacağım onu.
Bak açık versiyonu göstereyim. Şu.
Aynen o açık şeyi.
Witch 20.
Bu da kapalı kutusu. Açabilirsin.
Bunu Amerika'dan buldun tabii sen.
Bunu Amerika'dan, ikisini de oradan getirdim.
The Friendly Computer.
Yani şöyle spiralli bir kullanma kılavuzu var yani. Bayağı uzun.
Aynen. Şu ilginç. Yani şu faturası, aldığı fatura, aldığı tarih 16 Nisan'da almış. 1983'te almış.
1983'te almış.
199.50.
Doları almış. Ve Vizel ödemiş.
Aynen. Amerika'da aslında bulunuyor bu ama Türkiye'de yok. Amerika'da var aslında.
Kasetleri var.
Şu da şey takılıyormuş televizyonun arkasına. İşte bu televizyona geçtiğinde şunu yapıyor. Bunu geçtiğinde de oyuna, konsola geçiyor.
Ha. Tek 50 kere tak çıkar yapmamak için.
Evet. Tak çıkar yapmamak için onu kullanıyorlarmış.
Çok teknolojik bir hayatmış.
Bu da kasetleri zaten. O da şu biliyorsun kaset çaları var ya.
Aha.
Yani burada şu biraz daha kötü durumda olanı o.
Bende bu set vardı. Oyunun yarısına kaset değişiyor. Geri sarıyorduk.
Şöyle Barbie'nin var.
Bayağı Barbie.
<laughs> Bunu daha yeni buldum şeyde. Bornova Bit Pazarı var ya. Biliyor musun?
Harbi mi?
Ha, orada buldum.
Kaç para mesela bu?
Buna 20 lira bir şey verdim ya.
Vestel.
O da MSX'in kaset.
Bakın Vestel.
Aynen. Vestel MSX Gold Star'la yapmış.
İlk GTA. Değil ikinci. GTA 2 şu anda. Silah var mı? Yok.
Okları takip edip görevleri yapman lazım. Ay, ay, gittim. Busted.
Teknoloji denilince aklınıza sadece bilgisayar veya cep telefonu gelmesin. Mesela bu elimdeki Adidas Terrex ayakkabıda da bir sürü teknoloji var. İlk olarak Continental tabanı var. Bu taban hem çok iyi bir tutuş sağlıyor hem de uzun ömürlü, aşırı dayanıklı bir taban. İkinci olarak hepimizin bildiği Gore-Tex EP katmanı var. Bu sayede ayakkabı su geçirmezken aynı zamanda ayaklarınızı hem kuru tutuyor hem de ayaklarınız nefes alabiliyor. Asıl güzel şey bütün gün ayakta duranların seveceği Light Strike teknolojisi. Bu teknoloji tabanın yumuşaklığı ile alakalı. Her adımınızda hızlı tepki vererek rahatlığınızı sağlıyor. Ayağınız tabanda gömülü kalmıyor. Gömülü topuk sistemi sayesinde ayak yorgunluğunuzu alıyor. Ayakkabıyı bağlamak için bile ayrı bir teknoloji kullanılmış. Bu teknolojiye de Speed Lace deniliyor. Bağcığınızı çözeceğiniz zaman aşağı doğru çekmeniz yeterli. Hemen gevşetiyor. Burasını şöyle çekince de hemen kilitliyor. Hem bağcık bağlama derdiniz yok hem de ayakkabınızın bağcığı uzun yürüyüşlerde gevşemiyor. Son olarak Ortholite Otherm teknolojisi sayesinde ayaklarınız soğuk ortamlarda daha sıcak kalıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki karın üstünde 10 dakika yürüdünüz. Başka markalarda aynı ayarda bir ayakkabıda ayaklarınızın ısısı 15 dereceye kadar düşerken Adidas Terrex'te bu teknoloji sayesinde ayaklarınızın ısısı 24,5 derece civarında kalabiliyor. Gelelim Multi Clima Warm cekete. Bu ceket hafif yürüyüşler için tasarlanmış. Hani yürürken gereğinden fazla terlersiniz ya da ceket size çok ağır gelir ya. Tam o sorunların çözümü için. Öncelikle ceket hafif esnek bir kumaştan üretilmiş. Bu esnek kumaş ısıyı hapseder, sizi soğuktan korur ama aynı zamanda teri dışarı atar. Bu teknolojiye de Clima Warm diyorlar. Bu da Terrex Exploring Cargo pantolon. Geniş kesim, paçalarında ve belinde lastikler var. Çok rahat, hem günlük hayatta hem de yürüyüşlerde doğada işinize yarar. Gelelim benim favorime, Terrex'in Multi Zip Off pantolonu. Adı üzerinde buradan fermuarları açınca pantolonunuz bir şort oluyor. Olur da sudan falan geçmek isterseniz hemen şort modunu alıp geçişinizi sağlayabilirsiniz. Bu sayede hem paçalarınız ıslanmıyor, ayrıca isterseniz şort olarak da kullanabiliyorsunuz.
Bütün hava şartlarına uygun, dayanıklı bir kumaşa da sahip. Adidas Terrex'e videomuza sponsor olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Bütün ürünlerin linkleri açıklama kısmında mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim.
Buradaki böyle en nadide parça, hani bunun başka bir yerde zor görürsün dediğim parça hangisi?
Toshiba'nın ilk laptopu. Bu çalışıyor ama bu şey adaptörlerde şey.
Adaptörü.
Bu da galiba bu da ilk renkli ekran olan olabilir.
Ha.
Yani renkli ekrana geçmiş artık biraz.
Senden peki bunları kiralamak isteyen oluyor mu? Hani eventimiz var, etkinliğimiz var ya da işte bundan sonra olacak gibi.
Yok, hiç olmadı. Ama televizyonlardan <laughs> hani öyle isteyen olur belki. Dönem dizileri falan var.
Peki verir misin?
Yani verebilirim.
Sen ama çok böyle hani abi benim için çok önemli.
Ya çok da vermeyebilirim yani. Her şeyi vermem.
Ha, ya da ben başında beklerim dersin.
Şunu işte şunu geçen bu rafı yaptırdım. Bu şu an çalışmıyor. Yani bak yani çünkü niye oynattım yerinden yerine gelince gelmiyor.
Haydi.
Bak şu an açıyorum. Ses var ama RAM okumuyor.
Görüntü yok.
Dıt diye RAM yapması lazım. Sesi de çok iyidir onun yani.
Bayağı NCR.
<laughs> Bu şey bankalarda kullanıyorlarmış bunu.
Ha.
Bunu da bit pazarından buldum. Bu nadide işte o dedin ya bulamazsın bunu.
Aynen.
Bunu bulamazsın.
Şu çok acayip geldi.
Evet, onu da bulamazsın.
Arkadaşlar bu şöyle bir tık çekeyim mi?
Çek gelir direkt.
Ha. Şöyle göstereyim.
Çek çek gelsin.
Monitörümüz var vesaire. Fakat tepesinde printer var. Bir de hayır, Panasonic'in üretmesi garip geldi. Ya bundan sonra zaten Panasonic Paso printer'a kasmıştı. Buna...
Bir de şöyle bak. Şuradan çıkarıyorsun. Direkt klavyesi de arkası.
Ha, klavyesi arkasında.
Direkt onu çalıştırabilirim. Şu power'dan çalıştır istiyorsan.
Hadi bakalım. Geldi. Çok acayip.
<laughs> Buraya bir şey yaz. Enter yaptın mı yukarıda yazıcıdan yazacak. Yaz mesela.
Selam. Evet, bilgi yazıyor.
Enter yap. Selam, bunlar hep bilgi.
Direkt geldi. Çok acayip bir cihaz.
Başka şeyler de yok.
Mesela benim en çok dikkatimi çeken bu oldu.
<laughs> İlginç.
Dijital daktilo ya.
Aynen öyle şu an. Dijital daktilo. Bizim bir dönem full dergi almamızı sağlayan her şeyin demosu olurdu burada. Her şeyin. Türkçe yaması hile kılavuzu versiyon 2. Legal dergide hile kılavuzu yazıyor. İşte Ecolay.net'in şeyi ve kullanıcı adı vardı.
Evet evet.
146 ile bağlandığımız zamanlar. Benim klasik korsan CD'lerin dışı, korsan oyunların dışı.
Oyunlar.
Ne varmış mesela? Demo olarak FIFA 24, Ford Racing 2. Ha, FIFA 2004. Max Payne 2'nin yaması varmış. Çok acayip ya.
Bunlar için dergi alıyorduk işte o zamanlar.
Tabii canım.
Dergileri de burada. Şurada da var altında. PCNet'ler. Bu 2006'ymış.
Crazy Taxi 3 vardı. Driver'ın aynısı işte. Driver'dan çıkınca çoğu oyun araba kullanmalı bir şeyler oldu.
Evet, Crazy.
Böyle versiyonları oldu. Crazy Taxi de onlardan biri. 2001 senesine geçtik. Çoğumuzun evinde böyle bir bilgisayar masası olurdu. Bu böyle bazen dizimiz çarpar düşerdi aşağıya. Bir klavye çok ağır. XP daha yeni çıkmış. XP'yi kurmuşuz. 95'ten XP'ye geçmişiz. 98'den XP'ye geçmişiz pardon. Şöyle bir webcam'imiz vardı. Mikrofon hiçbir işimize yaramayan. Şu hoparlörler vardı.
Telefon çalacağı zaman önceden bildiriyorlardı. Şöyle bir modem.
Modem o. ADSL modem.
ADSL modem.
GTA Vice City'nin şifreleri var ya, o şifreler hiç eksik olmazdı.
Ha, aynen şunlar. Bu arada GTA 5'te Vice City görmüş olduğunuz gibi.
<laughs>
GTA 2 mi vardı sende?
GTA 2 öteki bilgisayarda var.
Ona da bakalım ya, açalım.
Açarız.
Şu Delta Force'a bakacağım ya. Call of Duty'nin falan atası herhalde bu.
Evet. Sağ tuşla şey yaparsın. Dürbünü açarsın.
Sağ işlemiyor.
Ha, işler.
O kadar piksel ki. Dur, dur bekle, halledeceğim ya. Evet, vuruldu. O kadar gözüm seçmiyor ki. Burada eksik almam gereken bir parça var mı? Kafana taktığım böyle hani ya şu olsa.
IBM'in var. IBM'in ilk masaüstü bilgisayarı var.
Şurada bir teknolojik bir monitörümüz var. Packard Bell.
Benim bu ilk aldığım, zaten koleksiyona başladığımda ilk aldığım bilgisayar bu.
Bu arada bir dönem dünyadaki en iyi mouse buydu.
Evet.
9 liraya satılıyordu bu ilk çıktığında. <laughs> Deli gibi Counter oynadık. Hiç de bozulmuyordu bu. Yani hala sağlam.
Hiçbir şey olmaz ona.
Hiçbir şey olmadı. Bir de bunun topluları vardı.
Bunlar toplu.
O bu şey wireless.
Aynen.
Toplu ve wireless mouse. Bu çok iyiymiş.
Şu Quickshot'ın zaten iyi bir markadır Quickshot.
Bizde, bende mesela quick shot yok hiç.
Joystickleri vardır onun, Quickshot'ın joystickleri.
Şunu böyle çıkarıp kolonyayla siliyorduk. Şu dönen yerlere kirler birikiyordu. Biraz böyle kalınlaşıyordu o kirler pislikten. Onu böyle kürdanla böyle söküp pamuklu kolonyayla siliyorduk. Sonra onu geri takıyorduk, temizliyorduk. Bu da o zaman Logitech'in yaptığı bir şaka. Hani mouse ya.
<laughs> Fare.
Fare yapmış.
Şu da var bak, kendinden mouse'lu.
Bu aynı bu şekilde arkadaşımda vardı. Yani bu stickerları falan sökmezdi kimse.
Var mı? <laughs> Çok güzel bir klavye.
Duruyordu böyle. Muazzam bir şey ya. Bu pilli miydi?
Amerikan malı zaten.
Tabii.
Pilli.
İşte bak wireless. Abi şimdi sana çok güzel bir soru soracağım ama çok çirkin şekilde soracağım.
Sor.
Allah korusun diyelim ki burada bir yangın çıktı. İlk hangisini kapıp kaçarsın buradan? Yani ilk böyle kurtarmak istediğin hangisi olurdu buradan?
Şu köşedeki Olivetti olur.
Şu mu?
O benim ilk bilgisayarım, söylemiştim ya. İlk onu kurtarırım. Elimde de yer kalırsa şu Macintosh'u alırım. Bunlar çalışmıyordu zaten. Ben bunları tamir ettim yani. Hiçbir şekilde aynen çalışmıyorlardı.
Sen mi uğraşıyorsun?
Çıkartıp işte yıkıyorum. Normal suyla yıkıyorum yani. Köpüklü köpüklü cart diye yıkıyorum.
Direkt cart.
Pilini milini sökeceksin, yıkacaksın yani.
Peki hani hepsini bir şekilde bulursun da şunları ya da şunu bulamazsın dediğin ürün var mı?
Türkiye'de bulamayacağın şu Packard Bell'ler işte.
Bunlar sıfır mı?
Sıfır. Witch 20'leri de bulamazsın.
Bakabiliyor muyuz?
Onu söyledik zaten. Packard Bell'e bak. Bundan bende işte 8 kutu var.
Kullanım kılavuzu ha. Yanlış olmasın. MS-DOS 5.0'ın bir de Windows 3.0'ın kullanım kılavuzu. Yani burada her şeyin kullanım kılavuzu var. Packard Bell Legend.
Yine turbo tuşumuz var burada.
Evet.
Ama içi boş. Kasa olarak var sadece.
Yok var içi.
Var mı?
Boş mu? Yok var var şeyi var. Bu anakart zaten.
Şurada buraya bile bir şey takmamışlar.
Evet. Ya bir tanesine ben taktım. Bunlar hep 110 voltta kalmış. Patlattım hatta sigortasını.
Aa, doğru, Amerika'dan geliyor ya.
Aynen.
Ha, diğerine de bakalım.
Çünkü bazıları klavyeliydi. Aynen bu öyleymiş.
Ha, bu klavyeli. Klavyeli ve mouse'lu.
Bunda
Yani o dönemde şunu ilk alan çocuğun heyecanı mesela, bir sürü şey var açacak. Mouse klavye girişleri bunlardı.
yine anahtarlı. Onun gibi klavye çalışmasın diye.
Muhasebeci tipi diyorsun.
Aynen kilitleyebiliyorsun kasayı.
Çok güzel klavye bu arada. Ya şu an bu klavye USB'li olsa çok para verirler klavyeye.
Bu yatay kasaymış.
Ha, yatay kasa, tamam.
486.
Ya tam bundan buna geçiş aşamasında hani. Hem bu var hem bu var.
O herkeste de yoktu.
91 92 falan herhalde değil mi?
Şu herkeste de yoktu.
Tabii.
525. Buna ekran kartı ayrı bir tane ekran kartı takmışlar. Bak kendi ekran kartı da var. Onboard var, bir de ayrı takmışlar.
Paraya kıymışlar. Abi burayı bana sat dedim. Kaç para istersin?
20 milyon versen şu an vermem.
İyi para çıktı.
<laughs> Şu an 30'a bilmiyorum ya.
30 versen? <laughs> 30'a düşün arada.
<laughs> Ya şöyle para çok zor toplanır ya. Para olarak aynen.
Tabii canım, zaten en zorlu. Peki bir şekilde devam etmesini istiyor musun? Hani ne bileyim işte müze olur, bir şey, bir yere bağış olur, bir vakıf.
İşte müze ya, zaten öyle yapmak istiyorum ya.
Vallahi.
İzmir'e bir müze yani. Retro bilgisayarlar müzesi.
Bir vakıfın envanterine koyup orada müze gibi.
Ya o bilmiyorum, olabilir.
Arkadaşlar şu Amiga 500.
Amiga 500.
Bu çıktığı dönem her yeri salladı. Tüm dünyayı salladı hatta.
Aynen.
Amiga 500. Bu da az önce baktığımız VIC 20.
Commodore VIC 20.
Bu da onun.
VIC 20 artık nasıl söyle. Ha, şu çalışır.
Çalışıyor mu? Çok acayip ya.
Bunu kapatayım ama, değil mi?
Evet o.
Şimdi bize.
Küt diye de kapanıyor.
Aynen direkt kapatıyorsun.
<laughs>
Prens oyunu zaten ya Türkiye'de Prens deniyordu da.
Prince of Persia mı Prens mi? Ya bir oyunu ilk defa böyle yukarı böyle tutunup çıktı oyun herhalde bu değil mi? Kendi
Bu zaten gerçek, biliyor musun? O gerçek adamın hareketlerinden yapılmış o zaman.
onu bilmiyordum.
Videosu var YouTube'da.
Aa, buluruz.
Bunun gerçekten bu bir adamın hareketleri yani.
Nintendo'da mı? Birinin kasetinde şey yazıyordu. Sakın üflemeyin yazıyordu. Hatırlıyor musun yazıyı?
Yok, hatırlamıyorum.
Nintendo'ların arkasında.
Bunu da üfleyebiliyorsun herhalde, bilmiyorum.
Yok bize.
Bunda da üflenecek bir şey yok. Bizim o sarı eski o Micro Genius'unkiler, onlarda oynuyorduk biz çocukken ya. Onlara üflerdik.
Ben Sega'cıydım. Sega Mega Drive 2 vardı bende.
Sega. <laughs>
Defterim vardı. Bir yaz işsiz gibi Mortal Kombat 2'deki bütün fatality'leri, hareketleri yazmıştım.
Evet.
Ve hiç şifre yok, internet yok. Kendim böyle deneyip deneyip buluyordum mesela.
Deneyim.
Aşağı ileri kare yapıyordum. Hiçbir şey olmuyordu. İşte X yapıyordum mesela. A, B neyse artık o zaman.
Hı hı.
Çiziyordum üstüne. Olmuyor bir şey. <laughs> İki ileri, iki geri, aşağı yukarı falan yapıyordum. Böyle saçma sapan. Çok işsizmişim ya. Şu Comet Notebook ne?
Her yerden geldi. Ha, ona alabilirsin. O da şey, açınca göreceksin zaten.
Bu da şey, gazete vermişti. 96 yılında gazetenin kuponla dağıttığı ilk 15 kupon diyor şu an.
13 Nisan 96. O dönem clickbait, laptop, notebook diye koymuşlar.
Evet.
Zaten burada Comet, Databank falan yazıyordu da onlar notebook yazalım falan demişlerdi hani.
<laughs>
Yalan söylemeyelim millete diye.
Orada değil de arkasından çevir bak. Kalem pil yeri var. Kalem pille de çalışıyor.
Hazır mıyız? Geldi zaten, şak diye geldi. İşletim sistemi yok içinde.
Databank ya.
Ya aynen öyle. Games var.
Zaten bütün amaç oyun oynamaktı. Başka bir şey yok. Ne varmış? Tetris var. Mario varmış. Doktor Mario diyor.
Heh, 4 olması gerekiyor. Okey. Nasıl 4 yapacağız ki bunları?
96 yılında biraz geri kalmış teknoloji bence. Değil mi?
Aynen öyle.
96'da bunu kazıklanmışlar yani, çok kötü.
Ya çok büyük kazık ama ya. Şimdi o dönem notebook diyorsun, gazeteye giriyorsun böyle.
<laughs> Evet. Direkt kapatıyorsun gidiyor.
Yani binlerce, milyonlarca çocuğun hayali bilgisayar aldım 15 kupona falan diye.
<laughs>
Bir geliyorsun hesap makinesi.
Şunu kapatıyorsun ya bilgisayarı.
Hı hı.
Şunu bile ben işte şunu aldığımda şimdi şu yazı çıkıyor ya, bilgisayarı kapatabiliyorsun. Onu bile aa diyorum, bunu unutmuşum. Daha 10 yıl olmuş, 15 yıl olmuş.
Aynen öyle.
Şu yazı bile insanlar şey yapıyor.
Sonra kasadan tık diye kapatıyorduk.
Direkt buradan kapatıyorsun. Bir de açılışı var. Açılışı da göstereyim. Açılışta da şurada şey çıkardı ya, enerji.
Ha, sarı.
Mesela şu.
Geldi.
<laughs>
Şimdi size FIFA 98'de çok acayip bir şey göstereceğim. Klavye var. Heh. Bak mouse geldi. Şu an mouse oynuyorum mesela.
This match between Turkey and the Czech Republic.
Dünyanın en garip oyunuydu bu.
And now here's John Motson with Andy Gray, just in time for the kickoff.
Heh.
Thank you, Desmond. A great match in prospect here.
Bak.
A real feeling of excitement in the indoor arena. They're making a real noise here, believe me. Abdullah.
Oh, atamadım.
Emre.
Ben bunu çok iyi oynardım bu arada. Mouse'la. Yedik golü.
It's in.
Mouse bozuldu. Şey bahane gibi oldu. Kol bozuk der gibi. Harbiden bozuldu yalnız ha. Evet, Emrah abi Retro Computer böyle bir yerde böyle birisiydi. Abi çok teşekkür ederim.
Evet, sağ ol, rica ederim.
Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, eğer müze yapmak isteyen varsa burayı vakıftır bir şeydir.
<laughs>
Emrah abinin hesabı aşağıda.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Retro Computer'ın hesabını da aşağıya koydum. Instagram'dan da zaten takip edebilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sana bir tane şey vereyim Ekin.
Ne abi?
Hatıra. Buraya geldin.
Oo.
Şöyle bir Atari.
Kara kutu. Bizim dediğimiz kara kutu dedik biz bunu.
Aynen, kara kutu. Klon kara kutu.
Abi çok sağ ol. Teşekkür ederim.